Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz abi?
Merhaba. Bilmiyorum baba.
Krem şanti yapacağız. Part iki. Önceden de yapmıştık.
Aslında biz öylesine...
Çok önce de ben. Evet, krem şanti.
Evet arkadaşlar.
Sen şimdi mi yiyeceksin?
Arkadaşlar. He?
Sen şimdi mi yiyeceksin?
Yani evet.
Ben şimdi kendime şu
Arkadaşlar bu arada ben de Brawl Stars oynuyorum. Bayağı kastım. Benim ismim bu arada arkadaşlar Boss.
benim
Ben oynayabilirsiniz.
Begüm sıfır altı M R benim ismim. Benim telefonumdan oynuyor. Onun tableti var arkadaşlar. Ben ben de bugün efsane bir kutu açtık arkadaşlar.
O kadar tamam tamam hadi başla sen.
Bibi çıktı bana. Evet, ilk önce krem şantimizi açıyoruz.
Arkadaşlar bana davet edebilirsiniz. İsminiz Boss.
Evet, iki tane şey var. Benimki de Begüm sıfır altı M R. Beni de davet edebilirsiniz. Siz de yorumlara yazın sizin isminiz de ne.
Bakın arkadaşlar.
Benim telefonumdan oynuyor. E, siz de yazın bize yorumlara ismi, isminizi falan.
Mesela kazandık. Bakın.
Arkadaşlar isminizi falan. Tamam. Sen yerine geç şimdi, ben başlayayım. İlk önce kremamızı ben açtım çoktan. Şimdi onu bir e, şöyle açalım bakın.
Arkadaşlar ben bu arada Begüm'e şimdi bir karakter çıkartacağım.
Şöyle. Evet bakın. Şöyle açacağız, yapma. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şunu açalım kremamızı. Tamam. Şuraya koyayım. Şimdi bir bardak süt koyacağız. Şöyle bir bardak.
Anne mantı kokuyor.
Şöyle. Buradan ben süzeceğim bunu. Çünkü kaymaklı. Sevmiyorum kaymaklı ben. Pek.
Bir hiç sevmiyorum. Neden kokuyor?
Of, bulamadım. <clears throat> Tamam arkadaşlar. Şimdi şu bardağı hemen koyalım. Ay, dökülecek. Tamam. Dökelim.
Bik bik.
Hemen şöyle. Şöyle kabımız.
Arkadaşlar birazdan Begüm'e tara çıkartacağım.
Tara. Bibi açıldı, biz öyle bir sevindik ki abimle.
En çok ben ama sevindim.
Evet, abim o yüzden benim telefonumdan oynuyor.
Bakın.
Bibi ile oynuyor. Tamam, göstermene gerek yok.
Ya bırakayım sana.
Mikser nerede ya?
Evet. Arkadaşlar hızlıca yapalım. Sen şöyle.
Arkadaşlar yok artık Barley Bibi ile bir tane vurdum öldü Barley.
Evet, şöyle dökelim kremamızı. Şöyle bir görüntü oluyor. Biz bunu sade yemeyi çok seviyoruz arkadaşlar. Şöyle oluyor. Böyle bir şey. Şimdi çırpalım. Köpürene kadar.
Köprüden.
Ay. Her yer. Dökelim, dökelim, dökelim. Abimin de şu. Kek yapıyoruz gibi.
Kek videosu da gelecek.
Evet, ben zaten kap arkadaşlar. Cupcake videosu ne yapıyorsun? Cupcake videosu.
Arkadaşlar bir de Brawl Stars'ta kutular kaldırdı ya, çok kötü oldu ya.
Aynen, Ender geldi onun yerine.
Ender ne alaka? Kutular kaldırıldı.
Evet ya, kutular çok güzeldi.
Mega kutu vardı. Küçük kutu vardı.
Bir de arkadaşlar Brawl Stars'a yeni karakter gelecek.
Beş gün sonra.
beş gün sonra. Bana da üç gün sonra Edgar çıkacak.
Yarın.
Yarın mı? Yarın çıkacakmış arkadaşlar. Ben çünkü daha yeni yükledim. Çok ilgim falan yoktu Brawl Stars'a ama artık çok seviyorum Brawl Stars'ı.
Mehmet.
Kuzenimle falan oynuyorum.
Sen beni görüyor musun şu an?
Hayır.
Oradan bakınca.
Hayır. Şöyle çırpacağız yani.
Böyle birkaç dakika e, karıştırın.
Arkasında zaten yazıyor şeyleri falan.
Biz ama öylesine yine.
Aa, çekmiştik biz öylesine çekiyoruz yine arkadaşlar. Kanala bir de yüz abone ol, olacağız arkadaşlar. Bu sefer ben tek başıma sütlü kahve yapmıştım. Bu sefer abimle birlikte sütlü kahve arkadaşlar yapacağız. Hadi yüz abone olalım. doksan altı abonemiz var. Kanala abone olun. Oyun videoları da gelecek arkadaşlar. Oyun. Yakında Brawl Stars videosu gelecek abimle.
Hatta yüz abone olduğumuzda.
Aynen. yüz abone olduğumuzda gelecek. Arkadaşlar. Şöyle ben yapayım.
Siz e, istediğiniz şeyle çırpabilirsiniz. Kaşık olur mu bilmiyorum ama kaşık herhalde olmaz. Ama en en kolay ben, ben mikser, mikser var bizim evde. En kolay mikserle bence çırpılıyor. Şöyle çırpıcılar da oluyor. Onlarla da çırpabilirsiniz.
Olmaz mal. Olmaz olmaz.
Niye?
Olmaz. Tek küçük.
Olur.
Olmaz.
Onlar çırpmak için.
Hayır, o hamur çırpıcı. Allah Allah.
Evet şöyle.
Değil mi arkadaşlar?
Hadi yüz abone yapın arkadaşlar.
Hmm.
Abone olunca sürpriz videolar da gelir.
Köprüden. Ne bağırarak konuşuyor? Eşek herifin bağları.
Abimin hangi hoca?
Ay ay geçiyoruz.
<laughs> Hoca nasıl görsün?
Ha, ben ne bileyim.
Kaç yaşındasınız?
Tamam arkadaşlar.
Hangi şeydi?
Tamam. Yeter Begüm.
Evet.
Benimkini de yapar mı?
Abiminkini de yapacakmışız arkadaşlar. Bakın şöyle oldu. Tamam. Böyle bir şey.
Şöyle bir şey dedin ne lan?
Tamam. Şöyle bir çıktı. Şöyle şöyle. Alalım şöyle. Abiminkini de arkadaşlar yapacağız şimdi. Ben yapacağım abiminkini de, o da çok seviyor. Arkadaşlar bakın yüz, yüz, yüz aboneyi de geçelim yani. Arkadaşlar yüz aboneyi de geçelim. Belki sürpriz videolar gelir arkadaşlar. Sürpriz sürpriz. Gelir tabii ki de sürpriz. Ne ist- hangi videomuzu istiyorsunuz arkadaşlar? Futbol videosu mu? Şey videosu mu?
Ne istiyorsanız söyleyin.
Hangi videosu? Hangi videoyu istiyorsanız siz yazın. Hepsini biz e, yaparız. Arkadaşlar sıra sıra. Şöyle. Tamam, benim krem şantim oldu. Şöyle. Evet, abimin şeyini de şimdi alalım.
<laughs>
Abimin kabı da şu olacak.
Elini daldırma benim kabıma.
Ah, süt buradaydı. Ve uzunlaşma. Şöyle. Hop. Tuk tuk. Tamam. Şimdi bunu da açalım.
Ve arkadaşlar YouTube'a e, şey neydi?
Ne ne?
İstediğiniz oyunu da yazın. Onu da tabii ki de yapacağız. Ama
<laughs>
abone olmanız abone olmanız o zaman da gerekir tabii.
Ne oldu? Nerede?
Her şey aboneyle. Bedavaya istiyorsanız da like. Ay var ya. Şu an farkında değilim. Bir şöyle şunları da alalım. Abi azıcık sen de konuşsana ya. Şöyle. Abim azıcık şımarık, pardon. Efsanevi kutu açmaya kaç kupa kaldı? Ay kaç şey kaldı?
Şimdi bir tane karakter çıkartacağım da efsanevi
Ama efsanevi açılırken bana söyle, ben açacağım.
efsanevi çıkacak mı?
Bibi arkadaşlar, abim
Bir efsanevi çıkacak.
bugün çıkmayacak mı? Çıkmayacak bugün. Ama yarın Efsane çıkacak. Bu arada sizin karneleriniz nasıl geldi?
Ama her şey söylüyor.
Evet arkadaşlar şöyle. Daha şu an cıvık katı olana kadar yapacağız. Bir sürü yemek tarifleri gelecek. Bir sürü yemek tarifleri gelecek arkadaşlar. Ben de hızlı çırpıyorum nedense. Çok az kaldı arkadaşlar.
Yok.
Bitmesine arkadaşlar.
Arkadaşlar az kalmadı. Uyuyor ya. Dur.
Evet arkadaş, ay arkadaşlar.
Tamam, oldu. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Güle.